Doğru bildiğini yapabilmek, doğru eylemde bulunabilmek, karanlığı kendi ışığıyla aydınlatmaya çalışabilmek bir insanın doğasında olması gereken en önemli şey. Biz değerlerimizi unuttuğumuz sürece ahlaki çöküşün karşısında duramayacağız. Biz değerlerimizi fark edersek, biz iyinin iyi olduğunu, kötünün kötü olduğunu fark edersek ve iyiliğe hizmet edersek etrafımızdaki tüm güzellikleri ortaya çıkartabileceğiz. Bugüne kadar çok iyilik yaptım ama hep hep zarar gördüm. Bakın, ne olur bunu kendinize yapmayın, bunu kendinize söylemeyin. Biz bireysel olarak kendi erdemlerimizi, kendi ahlaki tutumlarımızı gözden geçirir, kocaman da olsa o ateşe bir damlacık su taşırsak, inanın bana etraf güzelleşecek, inanın bana her şey çok daha başka olacak. Kıymetli cevherlerim, hepinize selamlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz kanalıma. Beni dinlemeye hoş geldiniz. Bugün size yine karanlık ve aydınlık üzerine böyle tarafını sen seç diyeceğiniz bir konu anlatacağım. Açıkçası son zamanlarda yine biliyorsunuz kolektifin enerjisine çok fazla önem veriyoruz ve oranın kirlenmesi de oldukça can sıkıcı olabiliyor. Burayı anlatmadan evvel size bir hikaye anlatacağım. Daha doğrusu kıssa anlatacağım. Bu kıssa üzerinden gideceğiz. Fakat oraya da gelmeden evvel yine niyetim o ki Rabbim nerede kimin ne kadar zoru varsa teziyle kolayına kavuştursun. Kim şifa, deva arıyorsa da Rabbim tez karşılaştırsın onları. O yollarda kendilerini görebilsinler inşallah. Şimdi size bir kıssayla konuya giriş yapmak istiyorum. Hz. İbrahim Peygamber Kral Nemrut'a tebliğ yapmış. Nemrut ne güçlü bir kral olduğunu herkes görsün, anlasın diye Hz. İbrahim'i ateşte yakılmasını emretmişti. Meydanda odunlardan büyük bir yığın yapılıp odunları tutuşturdular. O kadar büyük bir ateşmiş ki bulutlara kadar yükselmiş. Bütün hayvanlar ateşten korkmuş ve kaçmış. Nemrut'un askerleri İbrahim Peygamber'i mancınıkla ateşin tam orta yerine atacaklarmış. Bu sırada göklere kadar varan ateşe doğru bir karınca ağzında küçücük bir damla su ile telaşla gidiyormuş. Başka bir karınca onun bu telaşını görüp sormuş. Aceleyle nereye gidiyorsun? Telaşla yetişmeye çalışan karınca ağzında bir damla suyu ellerinin arasına alıp cevap vermiş. Haberin yok mu? Nemrut Hazreti İbrahim Peygamberi ateşe atacakmış. Meydanda ateşin olduğu yere su götürüyorum. Diğer karınca kahkahalarla gülerek demiş ki, senin yanan büyük ateşten haberin yok mu? Ateşe hiç bakmadın mı? Ne kadar büyük. Senin bir damla suyun ateşe ne yapabilir ki? Bir damla su taşıyan karınca çok manidar bir cevap vermiş.
Günlerce üzerine tefekkür edilesi. Olsun, hiç olmazsa hangi tarafta olduğum anlaşılır demiş. Bu kıssa o kadar önemli ki özellikle bu kolektifle alakalı konuşurken kolektif enerjinin temizde kalması gerektiği hususunda vurgu yaparken biz bakın inandığınız değerler uğruna neleri ortaya koyduğunuzu lütfen benimseyin ve fark edin. Burada taraf olma hali mevcutta var. Aslında seçim yapma hali var. Bu taraf olma halinde hani negatif bir ifade biçimi olarak lütfen algılamayın. Çünkü küçücük de olsa, bakın küçücük de olsa doğru bildiğini yapabilmek, doğru eylemde bulunabilmek, karanlığı kendi ışığıyla aydınlatmaya çalışabilmek bir insanın doğasında olması gereken en önemli şey. Belki de biz bu kıssaları hayatımızın her köşesinde inanılmaz derecede derin derin konuşmalıyız, fark etmeliyiz. Çünkü şunu fark ediyoruz ki biz zorluklarla evet karşılaşıyoruz. Zorluklar hayatımıza geliyor ama o zorluklar hayatımıza geldiğinde biz ne kadar şanssızım, ne kadar kısmetsizim, ne kadar bahtsızım diye başladığımızda o kolektif enerjinin etrafımızdaki kolektif enerjiye bağlı olan bilinçlerin onların da zarar görmesine sebep oluyoruz. Onun için küçücük eylemlerin büyük büyük sonuçlar doğuracağını lütfen unutmayın. Değerlerimiz işte rotada yazdım biliyor musunuz ben bunu? Hani cahiliye dönemindeyiz diye ifade ettiğim bir bölüm var. İşte bilgelik çağında cahiliye döneminde. Neden dedim biliyor musunuz bunu? Biz değerlerimizi unuttuğumuz sürece ahlaki çöküşün karşısında duramayacağız. Biz değerlerimizi fark edersek, biz iyinin iyi olduğunu, kötünün kötü olduğunu fark edersek ve iyiliğe hizmet edersek etrafımızdaki tüm güzellikleri ortaya çıkartabileceğiz. Onun için karşımızdaki insanlara yapacağımız minicik de olsa, bakın çok fazlasına, çok kocamanına gerek yok, minicik de olsa yapacağımız o küçük adımlar, küçük eylemler bizi pozitifte tutacak ve kolektif enerjiyi de destekleyecek. Dolayısıyla ben şuna çok fazla önem veriyorum. Yani buradaki ben ifadesinin egodan gelmediğini lütfen fark edin. Kendimi ifade etmeye çalışıyorum size karşı. Benim için, benim hayatımda hiçbir zaman sonuç önemli olmadı. Niyet ve samimiyet önemli oldu. Eğer insanlar niyetinde ve samimiyetinde gerçekten bana pozitif geliyorlarsa onun sonucunda ne yaşayacağımın gerçekten hiçbir önemi yok. Karanlık da olabilir. Karanlık şeyler de yaşayabilirim. Ama önemli olan o kişinin niyetini fark edebilmem, samimiyetini fark edebilmem. Ne zaman ki işin içine yalan giriyor, ne bileyim ne zaman ki işin içine yarış giriyor, o giriyor, bu giriyor. Ha diyor ki bak gördün mü? Hani burada bir şeyler terse gitmeye başlayacak. Onun için sen de sonuç odaklı olmaktansa o yolda yürürken Neye niyet ettiğinin farkında ol Sibel diyorum kendi kendime. Bu acayip derecede önemli. Sonuç itibariyle çok sık konuştuğumuz yine bir şey var burada. Haksızlığa, ne bileyim yalana, riyaya karşı, kötülüğe karşı sessiz kalmamamız gerektiğini hep konuşuyoruz ya. Kendinize karşı da bu öz değerinizi geliştirmeniz gerekiyor ki siz gerçekten çok pozitif ilerleyebilin. Hayatınızdaki engeller, zorluklar, ne bileyim kötü insanlar, kötü davranışlar, kötülükler etrafınızda olacak, bitecek. Bunları işte pozitife çevirebilmek için İşte unutmayın, Nemrut'un zulmünü unutmayın. İbrahim Peygamber'e yapılan o büyük haksızlığı unutmayın. Bu hikayeden çıkartacağınız arkasındaki o temsil, o karıncanın ne yapmak istediğini unutmayın. Ne zaman gerçekten güçsüz de olsanız, etkisiz olacağınızı da düşünseniz minicik bir eylemden lütfen kendinizi geride tutmayın. Çünkü zulüm karşısında sessiz kalanlardan olmaktansa o ateşe bir damla su taşımayı tercih ederim naçizane ben. Eminim sizler de öylesiniz. Biz çok fazla sosyal medyalarda sizinle etkileşim halindeyim zaten. Yorumlarınızı okuyorum, cevaplar veriyorum. Hani iyilik iyidir diye hep konuşuyoruz. Fakat arkasından da şunu söylüyoruz ya. Bugüne kadar çok iyilik yaptım ama hep zarar gördüm. Bakın ne olur bunu kendinize yapmayın, bunu kendinize söylemeyin. Ne zarar ne ziyan gördüyseniz bakın emin olun. Bak emin olun. Bu kabağın, bu hikayeyi de anlatacağım size yakın bir zamanda. Bu kabağın sahibi var demeyi hep bilin. Ama bugün ama yarın ama 10 gün ama 10 yıl sonra neyle mükafatlandırıldığınızı Yüce Allah tarafından fark edersiniz, anlarsınız. O zaman da ne büyük fenalıklardandır Yüce Rabbimin bizi koruduğunu fark etmiş olursunuz. O zaman da işte şükür alanınız bambaşka bir yere taşıyacak yine sizi. Hayatınızın hiçbir alanında bu bizim az evvel söylediğim yere hemen geri döneceğim. Unuttuğumuz bir şey. Biz değerlerimizi unutuyoruz, toplumsal değerlerimizi unutuyoruz. Toplumsal değerlerimizi unuttuğumuz için maalesef bir çöküşün karşısında izleyici olarak kalıyoruz. Yani Osmanlı'dan itibaren söyleyeyim ben size ya da gelmiş geçmiş nice devletler var ki diyeyim, erdemlerini unuttuğu için yıkılmıştır, yok olmuştur, bertaraf olmuştur. Onun için biz bireysel olarak kendi erdemlerimizi, kendi ahlaki tutumlarımızı gözden geçirir, kocaman da olsa o ateşe bir damlacık su taşırsak inanın bana etraf güzelleşecek, inanın bana her şey çok daha başka olacak. Yüce Allah'a tam teslimiyetle yolda yürüyebilen olalım inşallah. Benim size son söz şunu söylemek istiyorum. İnsanın her koşulda Hakikati ve iyiliği savunması gerçeğini lütfen unutmayın. Sonuçlara odak olmayın. Sonuçlardan bağımsız bir şekilde tüm erdemlerinizi, tüm ahlaki alanlarınızı önünüze koyun ve yolunuza devam edin. İnanın bana, herkesin gücüne göre yapabileceği bir şey var. Herkesin gücü kendine güç. Bir de şunu unutmayın ne olur. Kontrolsüz güç hiçbir zaman güç değildir. Güç zehirlenmesi yaşamayın. Ya da o egonun sizi zehirleyeceği alanları iyi görebilen olun. Hiçbir alanda, hiçbir şekilde sizi hiçbir şeyin zehirlemesine, kötülüğün zehirlemesine izin vermeyin. Benim kıymetlilerim, yolunuz hep aydınlık olsun. Siz her zaman iyi olun. Işık hep sizsiniz, şifa hep sizinle ve şifanın kendisi de sizsiniz. Yol da her zaman sizin yolunuz olacak. Yolunuz pırıl pırıl olsun. Size aydınlıkta olun, bize aydınlıkta olalım ve etrafımızda aydınlatalım. Bence güzel. Bu yine bir birlik çağrısı olsun. Artık birliğe hizmet etme zamanı diye düşünüyorum. Ne olur birden bir şey olmaz, ikiden bir şey olmaz. Hani bir elin nesi var, iki elin sesi vara dönüşelim artık. Birler bir sürü olursa çok şey olur. Onun için birleşmeyi talep ediyorum, niyaz ediyorum Yüce Allah'ıma. Güzelleştirelim efendim, etrafımızı güzelleştirelim. Olur mu? Evet, ben yavaş yavaş giderken kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok kıymetli, bunu da biliyorsunuz. Bol bol yorum yapın. Ondan sonra etrafınıza da videoları paylaşın. Herkes birliğe katkı olsun. Sizden önce Yüce Allah'ıma emanet ediyorum. Sonra size emanet ediyorum. Bana eyvallah.